Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Sizin için yeniden bir hesap oluşturdum. Biraz oynadım. Kusura bakmayın. Maça geçelim. Bunları yendik zaten. Bağlantı mı? Ne oluyor lan? Hah. Yes, yendik. Atamadım, birini öldüremedik. Gel gel gel. Sen Edgar'ın kim olduğunu biliyor musun? Ha? Ha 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 ha. Kimse Edgar'ımı öldüremez. Hadi bir efsane. Hocam ne alaka? Arkadaşlar kusuruma bakma. Bakma. Günlük şeyler gelmiş. Dynamite'la 5 savaş kazan. Yap. İnternet çekiyor bu arada. Bak yine o bağlantı yok deme. Sinirleniyorum. Sinirlendirme. Hı hı. Hı hı. İnternet çok. Lan bir git. Lan bir git. Gel gel kaçma. Ha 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 ha. Gündüz arabada biber. Lan. Bak bu beni sinir ediyor. Gel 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 gel. Ha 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 ha. Aynı anda emoji attık. Gelsinler.
Lan gel. Ah. 5 savaş kazan dedi. Bir maç bitti. Süper Ender Savaşçı bana bir daha veriyor. Arkadaşlar ben burada ne seçsem? Arkadaşlar şu an yorumlara yazın. Belki sonra da Ender ya da Destansı. Bak siz bana Ender ya da Destansı karakterler yazın. Bir dahakinde onu seçerim ben. Diko'yu alacağım ya. Yiko Baba, Piro Baba, Keiro. Niko, Seko, Medo, Dezo, Delo, Dejo. Şifşeko, Inzaghi, Piro, Silo, Amerika. Akiba, Tuile, Orkenze, Baba. Yuşimi, Sisa, Çay, Bim, sana son kez şaka. Biz yenmişizdir net. Oğlum şu kim lan? Hocam şu kim? Hocam o kim ya? Ya. Meteor yağıyor mı? Ha. Bu ya şey ya Ali ya da hep Roblox mu? Lan Brawl Stars oynuyor, ne Roblox'u? Seni döverim ben. Roblox İngilizce derken kardeşim. Anthony, Anthony, Anthony. Ludi, Ludi ge. Hop. Hiking kaldı Hiking. Ben yine de oyna diyorum. Adamlar hiçbir istemedi lan, ne oluyor? Arkadaşlar bayağıdır Brawl Stars atmıyordum. Şu an yani bayağı aylar geçti. 5 ay, 6 ay geçti. 7 ay geçti. Bayağıdır atmıyordum. Şimdi atıyorum. Çünkü siz istiyorsunuz. Ne yapak? <laughs> Bu serilerin devamı gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, paylaşın. Like atın, paylaşın, paylaşın, like atın. Yorum atın, abone olun. İşte onları yapın. Her zamanki gibi şeyde kalın. Batu Oyun Prosu. Hadi gel bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yok. Bir daha, bir dahası yok ama inanmıyor. Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Ram pam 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 pam.
İzle. Ben hep buraya saklanıyorum. Git. Hop. Aha. Biu. Bom. Easy peasy peasy easy peasy. Top al Janet. Lan git lan. Lan nasıl öldüm ben ona? Bak ölmeyin bak. Lan. Lan. Şimdi sizin ben var ya. Var ya. Bir şey kesin buradan geliyor. Baba burada. Baba burada hayırdır? Gel kaçma. Sizi orada iki kişi yeriz lan. Hayırdır lan? Yendik işte. Easy peasy easy. Böyle böyle böyle. Bütün herkes evet mi dedi? Yok. Oo Colt, keşke ben de Colt olsam. Aga be. Ne? Ben de hiçbir şey yok. Yok, ben de Edgar var ama. Gel. Gel gel gel. Ne oldu? Ha nanay. Nanay ha? <laughs> İki kişi şuradan gelecek galiba. Yok. Gelin. Gelin hadi. Lan vuramıyorum. Lan vursana. Lan öleceğim öleceğim. Ha. Çünkü tam ben savaş kaza yapmışız. Yüklen. Tu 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 tu. Kulüpler açıldı. Arkadaşlar sizin kulübünüze katılayım. Kral Atalar. Ben buradan çıkıyorum. Kulüp yapayım kendime. Kulüp oluştur. Ha. Olmuyormuş. Ben arkadaşlar kulüp oluşturduğumda siz benim kulübüme gelir misiniz ne olur?
Takipçimi yanıma almayı çok istiyorum. Hayalim benim. Lan ya. Kötü çıktı. Görevler. Omega görev. Ne diyorsun kral? Ben bunu yapmam. Rico'yla 15 savaş kazanmak. Filo, Kromi, Ting, o bunlar kimler? Arkadaşlar siz bir daha şine şeyinizi yazın. Yorumlara kulübünüzü yazın. Birazcık videolarıma yorum gelsin. Ne olur izleyin bu videoları. Ben sizin için çekiyorum bunları. Lan pro oynamıyor. Lan pro AFK kaldı. Lan AFK oyuncu hiç sevmem. <laughs> Bam back bunny uçuşlar private shop Diko Bali. Kaçma, yakalarım seni. Tina gel. Gel Tina. Gel. Bam bam bam. He he ha ha. Ha ha ha. Yok istemiyorum. Topul Janet kim ya? Ne diyor oğlum, git oğlum ben buradan. Ben tamam hadi gel hadi gel. Oğlum ya. Sohbet sizi kapalı mı neden? Merhaba. Ben Rico'yu alacağım. Uçucu. Arkadaşlar isteği göndereyim ya. Savaşçı Öner. Nani. Tam oyna. Nani önerdim. Nani seçti hadi. Woohoo, arkadaşım oldu. Woohoo. Arkadaşlar siz de böyle isminizi yazıp yapabilirsiniz. Videodayım. Keşke yazabilsem videodayım diye ya.
Tapıl Janet'le arkadaşız artık. Piu. Gel. Gel. Woohoo. Yes. Bunlar easy peasy zaten. Bunları yeneriz biz. Hop bam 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 bam. Lan vur. Aha. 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 Oo! 4 görev birden tamamladım. Ne diyor? Üf üf üf. Aa bak, savaşçı koltuğu açıyorum. Koltuğum yoktu akabe diyordum ya. Şimdi açıyorum onu. Allah'ım dediği olur Allah'ım içinde efsanevi değil. Arkadaşlar şimdi şu an zamanı, şu anda abone ol, videoyu durdurup abone olup like atıp yorum atarsanız ben bundan efsanevi çıkacak. 3, 2, 1. Ben de basacağım. Yapıştırın, rın, rın, rın. Yapmamışsınız. Çıkmadı o yüzden. Aga be. Hadi. Zilin çalmasına 5 dakika var. Bu seriler abone olun, like atıp, yorum atıp, paylaşın, etmen, tütüs tütüs yaparak geri gelir. Adamın üstüne bak DM. He. Gel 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 gel. Gel şöyle kardeşim. Edgar kimseyi öldüremez burada bu. Hadi be, öldüm. Lan bizden şey de ölmüş. Lan.
Fazla Batu ya.
Abi biz buna yenileceğiz galiba. Galibası galiba. Lan Janet o ya. Ha oyna ya. Senin yüzünden kaybettik hep. Ha bu turu kazanırız. Gönder şuraya bir tane. Ram pam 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 pam. Gel hadi yiyorsa.
Gel lan yiyorsa ha ha. O gizemli. Allah'ım ne olur. Şu an bak, şu an tam zamanı. Abone olun, like atın, yorum atın. İçinizden bir tane karakter düşürün bak, izleyin, o çıkacak. İnşallah Allah tutarsa. 3, 2, 1 yapıştırın. Ya aksesuarınız Sumo savaşçı. Oğlum Crow'u sen nereden aldın lan? Dur ben karakter seçeceğim. Piu, hazırım. Lan buna niye girdik? Ya of. Ben maçı istemiyorum ya. Alalım şunu. Yük. Siz yük toplayın he. Yük toplayın siz. Siz yük. Ben şu yükü alacağım. Aldım. Yük toplayın siz. Aldım bunları da ben. Şunların yükünü alalım. Bitti bu. Oğlum bittin ki sen. Son mu? Yok. Koş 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 koş. Alırsın onu. Woohoo. <laughs> En çok ben öldürdüm bu arada. 4 kişi öldürmüşüm. Şunları tamamlayalım. Şunu da tamamlayalım. Video biter. Bro dur. Bro bekle. Bro koltuğu açtım. Ben bir şuradan koltuğu seçiyorum. Hatta arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bye bye.